Oğlum, uyanır uyanmaz önüme bir dosya koydular. Detay sorma. Saklanmam gerekiyordu. Görev icabı yani. O yüzden haber veremedim. Yahu ne desen haklısın. Bir şey de lan tokmak kafa.
Ne diyeyim ki? Bir yanım kızıyor ama o görev artık her neyse. Çok önemli olmasa böyle yapmazdın herhalde.
Mecburdum aslanım, mecburdum.
Peki Selin abla?
O yok, dönmedi Amerika'dan.
Yani seni öylece bıraktı mı?
Aslında ben onu bırakmış oldum. Görevde benle değildi. Ama gizli tutmak için o da haber veremedi kimseye.
Sana kesin çok bozulmuştur.
Nasıl? Tekne nasıl? Beğendin mi? Ha?
Çok güzel de hep burada mı kalacaksın?
Bundan sonra böyle yani. Hem bak garip de sevdi. <laughs>
Biz gidelim artık o zaman. Dükkanda işler bekler. Hadi oğlum.
Şş, aslanım. İyiyiz değil mi?
Sen döndün ya. Artık kötü olmayız biz.
<laughs> Aslanım benim. Hadi bakalım.
Gel. Gel. Babam döndü çok şükür. Ama seni de çok özledik Selin abla. Sen ne zaman döneceksin?
Do you need anything?
No, thank you.
Hey, Mom, yeah, I came. Doctor says she's fine. I'm gonna maybe take some snacks. No, she says she's gonna be fine. Just need some time to recover. Yeah, I brought her some food. I think she's gonna be fine.
Dr. Harry James.
Don't worry.
Dr. Harry James. Report to the ER, please. I believe he's in great pain, so we should give him a sedative.
He's moving, regains consciousness.
He's awake. He's awake.
Okay.
Come on.
We're coming.
Run quick, he's awake. He's regained consciousness.
Mesut.
Call Turkish time. Give her updates.
Yes, doctor.
Yes, doctor.
Mesut. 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 Ben buradayım canım. Ben buradayım canım. Mesut. Ben buradayım.